Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Redmi on iki telefon var. Bunu D F T Pro ile komple güncellemesini kapatacağız. Telefonumuz güncelle, güncelleme almasın diye. Bu nasıl yapılacağını göstereceğim size. Şöyle telefonumuzun modelini tam olarak gösterelim. Redmi on iki sekiz RAM iki yüz elli altı. Şöyle telefonumuzu kapatıyoruz. Şöyle daha sonra şöyle bilgisayardan programımızı açalım. D F T programımızı açıyoruz. Evet, şöyle programımız açıldı. Şuradan MediaTek bölümüne giriyoruz. Şuradan Redmi on iki Fire'yi seçiyoruz. Şöyle daha sonra Disable Update deyip Start Start'ı tıklıyoruz. Daha sonra şöyle kabloyu bilgisayara bağlayıp şöyle üç tuşa basıyoruz. Bilgisayarın ve telefonu görmesini bekliyoruz. Evet, şu an bilgisayar telefonu gördü. Disable Update diyeceğiz. Ve artık telefonumuz güncelleme almayacak. Evet, şöyle telefonumuz açıldı. Ayarlara giriyoruz. Şuradan telefon hakkında. Şuradan te-, e, telefon telefonu Wi-Fi'ye bağlıyoruz. Güncelleme yapılsın mı diyecek. Evet dersek de telefonumuz artık güncelleme almayacak.